Böyle bir fizik hiçbir yerde yok lan, dur.
Evet arkadaşlar, bugün Teamwork Puzzle giriyoruz ve yanımda tahmin edin kim var? Evet, o var. Ve bu adam kim la?
Ben kimim?
Of, yakışıklı bir abimiz bu.
Ya ben de göreceğim.
Selam veriyor. Sen de gel gör reset. Bak bak.
Oha! Amcamın oğlunun torununun kayınçosu. Merhaba.
Bu uzaylı falan mı Mehmet? Merhaba uzaylı.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Galiba bizi anlamıyor Mehmet.
Dur dur, ben şimdi ona konuşurum.
Ve Hümayna ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya
Odotogodoro, ugodizemato, hotdido, babas.
Lan adama niye küfür ediyorsun? Adam gitti.
Adam gitti, adam çok üzüldü. Belki onun bir kardeşi. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videomuzu izleyip like atan herkese buradan eyvallah ve şimdi like atacak insanlara da eyvallah.
Yok annesine çok kötü şeyler dedin.
Şimdi ne yapacağız Mehmet? Gireceğiz ve parkuru yapacağız. Hadi girelim. Ne diyor?
2, 4, 5, 6, 20.
2005 yılı. Evet, bu arada bu oyunu oynarken 2005 yılına da yolculuk yapıyoruz.
Wow.
Tamam. Şimdi bu acayip zor. Mehmet, sanki biz bir parkur yapmıştık be ya. Ya da yanlış hatırlıyorum.
Yok, yanlış hatırlıyorsun. Bu lanet hedi yapmadık. Bundan önceki bölümün son kısmında böyle bir şey vardı.
Tamam. O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Sen şu sarı yerde dur.
Ben sarının üzerine durayım, sen geç.
Dun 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 dun.
Ha! Demek hıyarlık he? Bu yüzden...
Abi bak. Ki bak ki bak ki bak.
Lan beni öldürecek manyak.
Oh yeah.
Hemen geç şuradan adamım.
Hemen geçeyim orada. <laughs>
Seni öldürecektim. Ben kötü bir adamım.
Sen kötü bir adam mısın?
Lan.
Kötülere ölüm.
Ha, beni öldürme. Buradan da beni öldürürsen çok kötü şeyler yaşayabiliriz. Tamamdır, sen iyi birisin.
Dın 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 dın.
Ben şimdi buradan geçmene izin vereceğim.
Sen.
Çabuk bas, çabuk bas. Aa! <laughs> Beni öldürdü. Hıyar. Hemen reset çekip buraya gel.
İstemiyorum.
Ama neden?
Tamam, geldim. Evet. La.
<laughs> Kendi trolledi.
Ha, anladım. Anladım. Sen.
Ya. Lan hayır.
Sana güveniyorum.
Yeşile bas.
Sakın! Bana sakın 5 metreden yakın yaklaşma yılan!
Senin üzerine durman lazım.
Hayır, o ben onlara.
Tamam, <laughs> gel gel.
Dur şimdi onlara kapı açalım da gelsinler, sonra ben onları <laughs> salak herifler. Ya bu oyunda hiç bu kadar.
Bas şuna. Evet, buraya kadar gelmeye başardık. Buradan. Lan sen nasıl geldin? Doğru. Beynimi yakan bir parkurda.
Tamam, şimdi
İşte bu yüzden parkurları seviyorum.
parkurları kim sevmez?
Doğru. Senin gibi fake atanlar tabii ki de.
Dın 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 dın. Bitirdik mi? Bu kadar mıydı? Es çerez pata.
Bence biz en iyisi geri dönelim ya. Hayır atlama sakın. Bak hep bu şakayı bana yapma.
<laughs>
Tamam, bu sefer senin geçmene izin veriyorum.
Dur dur, Michael Jackson'ın bir taktiği var, onu yapacağım.
Nedir peki?
Dın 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 dın.
Vay canına. Adam geri geri yürüyor.
Gel bakayım.
Hayır öldürme beni.
Çok yapasım var.
Tamam.
Tamam, şimdi Michael Jackson'ın yandan yemiş taklidini yapacağım. Dın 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 dın.
Vay canına. Hemen o yeşil tuşa bas.
Olamaz, bir kara delik gibi çekiyor beni.
Evet. Aynen o tuşa basman <laughs> lazım. Yapma öyle bak, düşeceğim sonra. Tamam, başardık. Yeee. Bak Fatih bile mutlu oldu.
Yaşasın.
Hemen tuşa bas. Hayır benim tuşum değil. Ona fake attım, olamaz.
<laughs>
Attığım fake anladı. Gel şuradan.
Başardık. Evet, başardık.
Yaşasın.
Başardık.
Burada neye ben yokum? Ben kaçıncıyım? İyi, sonuncu değilim.
Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer ikinciyi geçen kaçıncı olur?
He. He. Beşinci olur tabii ki de. Bunu herkes bilir. Gel şuradan.
Hayır Mehmet, yanlış bildin. Doğru cevap üçüncü olurdu.
Hayda.
Ya doğru
Her sene bu soruyu değiştiriyorlar ya. ÖSYM sorusu.
cevabı bilenler yorumlara yazsın, biz bilmiyoruz gerçekten.
Harbi ya. Nasıl altıncı değil miydi ya? Büyük amcam bana yedinci demişti.
Yok yok. Üçüncü diye ben de bilmiyorum ki, üçüncü galiba. Şimdi geç buradan.
Nasıl sekizinci olmuyor ya? Lan!
<laughs>
Ya!
Çok komik oyun.
Gel şuraya. Lan, lan az kaldı dışarıda.
<laughs>
<laughs> Bak bir daha yapma. <laughs> Lan! Beynini kullanıyor. Tamam. Tuşa basmam yetiyormuş zaten.
A.
Aa! Korktum. O tuşa bas.
Dın. O yaşasın bir trambolin.
Evet.
Bu ne ya?
Yukarıda ne var?
Tövbe tövbe. Ama güzelmiş yani.
Oha. Aa!
Mehmet parkur yap bakayım. Oo, hem de hareketli parkur.
Böyle bir fizik hiçbir yerde yok lan, dur.
Başarabilirsin. Başar. Bak sen bana yaptır o parkuru, bak nasıl yapıyorum. Bu sefer sen çık.
Bir daha sakın öyle kötü şeyler yapma.
Sen çık, sen çık bak.
Tamam.
Bak. Bak e-sporcu izleyin arkadaşlar. Evet.
Tamam.
Dur, matematik düşünüyorum. Ay.
Bir dakika.
Benim yaptığım gibi yapsana. Benim yaptığım gibi yapsana.
Şu anki pozisyon iyi.
Hoppa, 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 hoppa.
Tamam. Sarıyı biraz kaldırıyorum. Atla.
Sarıyı neyse. Şimdi buraya çıkalım.
<laughs> Yeşili kaldırıyorum.
Buradan nasıl?
Lan!
Aa, yapacağın işte.
Fatih bak. Sarıyı çok azıcık kaldır. Çok azıcık.
Tabii efendim.
Heh, tamam. Teşekkürler Fatih. Lan hayır! Ya bak yapma şunu ya.
<laughs> Sen bana yaparken güzel mi?
<laughs>
Başardık.
Çünkü
Umarım bir daha düşmezsin Fatih. Al.
ben mi düştüm az önce?
Allah Allah. Acaba kim düştü?
Şimdi o ya çok kalktı.
Al biraz daha kaldırdım.
Ben az severim.
Sen ne diyorsun ya?
Şimdi yeşile mi atlasam sarıya mı atlasam?
Fesat. Sarıya atla tabii ki de ama o sarı, o kötü bir sarı. Hayır. He tamam, o anlamda. Atla bakayım karşıya.
Başlat. Ben buradan düşerim Mehmet, biraz kaldır sarıyı.
Gel. Lan bir de düşerim diyor hıyar.
Kaldır yeşili, kaldır. Sonuna kadar kaldır yeşili. Daha kalkmaz mı? Ne?
Kalkar ama ölürsün.
Lan dur, sarıyı sarıyı. Tam böyle kalsın. Kaldır. Daha çok.
Al bu kadar kalkıyor.
Şimdi bu zor atlayışı yapmalıyım. Ya. Tamam.
Yaşasın. Başardı.
Şimdi
Sarıyı kaldır.
dur dur. Ben bu parkuru başaramayacağım.
Sen de oraya çıkamıyorsun. Bana nasıl sarıyı kaldıracaksın?
Ya yanlış yapmışlar burayı. Ben buraya çıkamıyorum. Ha.
Ya. He tamam. Sarı. Çok kalktı. Biraz indir. Tamam. Hayır. Yukarı. Sarıyı kaldır ha. Tamam. Çok iyi. Sarıyı kaldır. Kaldır biraz daha. Tamam. Sarıyı kaldır. Pardon, yeşili kaldıracakmışsın. Ne demiyorsun? Gel bakayım.
Yeah, başardık.
Gel bakayım. Feyli bulaşık deterjanı rengindeki duvardan geçeceğiz.
Beyaz ışık. Onu görebiliyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Peki dokunabiliyor musun?
Evet. Evet.
Fatih'cim, şuraya girmek ister misin?
Şimdi. Hayır, ora bize girer. 2007'ye girelim. 2007 dünyanın en güzel yılıdır.
<laughs> Sen ne diyorsun?
<laughs> Gel 2007'ye girelim.
Gel bakayım. Ben basıyorum sana tuşa.
Vay anasını, tuşa bastı.
Geç bakayım oradan. Ya delikanlı.
Bu tuş ne işe yarıyor ki?
Geçmemizi sağladı ama sen beni çok fena buga sokacaktın. Ben şimdi buradan zıplayacağım, sıfır yer çekimi oluşturacağım.
Ben zıplayacağım, daha zevkli. Oh yeah.
Ben niye zıplayamıyorum?
Hoppa. Neyse hadi görüşürüz.
Ya beni de al, beni al beni.
Kaç
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Tamam.
O çok eğlenceli, bir daha yapacağım.
Yeee.
Zıp bıp.
Ya ben de istiyorum.
Sana yok. <laughs> Hatta kapatayım, elektrik faturası çok gelmez.
Ya Türkiye mi lan bura? Hemen işi siyasete bağladın.
Değil mi?
Aa, uçuyorum.
Abi şimdi. Hoppa. Ya.
Geç bakayım.
Ben zıplıyordum.
La.
What the hell?
Hoppa hoppa zıpla.
Biraz da ben zıplayayım.
Zıpla adamım, zıpla.
Hıyar.
Zıplamak iyidir.
<laughs> Bırak şu tuşu.
He.
Ya %1'lik ihtimali gerçekleştirmeye mi çalışıyorsun? Tamam. Az kaldı düşüyordu.
Bu oyun çok bug'lı bu arada, onu fark ettim. Şimdi benim bu...
Bir dakika, benim yukarı çıkmam, o lanet tuşa basmam şöyle şey. Lan! What the hell?
Ha? Ha? Ha?
Gel bakayım. Dostum oyun çok bug'lı. O süreli mi? Yo.
Bir sabit dursana, taktik çözdüm az önce.
Doğal.
Bir sabit dur. Bekle. Yürü. Yürü. Tamam, şimdi ben deyince zıpla. Başarırız bu arada.
Aha. Geçtim. Duvarın oralara gel zıpla.
Tamam, şimdi ben geçeceğim ama çok zor. Tam son saniyemizi.
Çok zor değil. Hayır hayır, duvara gel. Vantilatörün tam olduğu... Ha, lan nasıl becerdin?
Tamam. Ya Cinderella gitmiş.
Cinderella, AFK. Nasıl bir telaffuz? Ben basıyorum tuşa.
Olayı Bence tuş sana bastın. <laughs> Geç.
Dostum beni yine öldürmeye çalışıyordun ama olsun.
Dın dın dın.
Ve burada tamamlamış bulunmaktayız. Hadi gel yap.
Evet benim çok sevdiğim takipçilerim, maalesef bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bak ben demeyeceğim, akıl et. Aferin, bak şu an like butonuna bastın. Her neyse, görüşürük.